Sayın Hirohito hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Efendim biz bir şey diyeceğim.
İyiyiz efendim, sizi gördük daha iyi olduk. Siz nasıl?
Ben de iyiyim. İngilizlerin bize karşı ve size karşı olan tutumunu dostluğumuzla birleştirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Yani biz zaten şimdi ana karalarına bir saldırı düzenleyeceğiz efendim. İsterseniz siz de katılabilirsiniz.
Yani bunun ana karalarıyla kalmasını istemiyoruz. Kolonilerinde sizin özgürleştirmeniz gerektiğini düşünüyoruz.
Yani
Tabii ki de elimizden geleni yapacağız efendim.
Hirohito'ya yardım edeceğim.
Sayın Papa, artık Arap topraklarını, Suriye'yi, Hatay'ı.
bence sen daha fazla konuşursan senin tadın kaçar biliyor musun?
Ben ona biraz bağlıyım ama şimdi ayıp. Geri ver.
Efendim biz yaverimize
Filistin'imi geri ver.
Ya benim daha alacak Musul'da şeyim var, Bağdat'ım var.
Hayır, Filistin'i verdim yanlışlıkla, onu geri ver. Git İran'a gir.
Keyfine bak.
Musul'u verelim, git İran'a gir.
Efendim ben giriyorum Fransa'ya o zaman şimdi. Almanya'yı kollatayım kendimi.
Tamam. Bağdat benim, Musul senin. Mis gibi.
Tam işte şu Filistin'imi geri ver ama orası olmaz. Şurayı.
Dua et, dua et büyüğümsün ve seviyorum seni. Yoksa vallahi vermezdim de.
Kısmet.
Fransa'da ne dilendi be.
E, medium tankla beraber bir mekanize de bassak güzel olur aslında.
Fransa'nın Afrika'sında ben alırım.
Mekanize bize biz, bizim gücümüz kuvvetimiz o kadar yok.
Yeter yeter, ileride yeter.
Ben ben İngilizlerden Mısır demant etmeye gidiyorum. Bay bay.
Ben Sayın Hitler'le bir görüşeyim.
Ş- şey diyeceğim.
Vallahi biz tanımıyoruz sen öyle bir şey yaparsın.
Ş- İspanya, İspanya.
Haberin olsun.
Ne demek tanımıyorum. Ben sizin şeyiniz olarak diyecektim, İtalyanlar beni siyasi, politikal, askeri güç, siyasi, bir daha politikal, dinsel her yerden destekliyor.
Neyin olarak yavrum?
Mısır'ı çıkaracak.
Diyor.
Yani yuh.
Roma'dasın.
Sayın Papa gördünüz mü yaptıklarını Almanları? Şu anda kendileri de burada.
Al.
Savoy'u niye vermediniz be yavrum?
Ben istedim vermediler efendim.
İtalyan toprağıydı.
Papacım savaşa girmediniz.
Nasıl girmedik? Biz girmeseydik düşmüyordu.
Fiilen de olarak olsa da girdik.
Efendim yok biz ittirdik de. Siz o arada halkınızla konuşuyordunuz.
Ben de konuşuyordu.
Dediğim gibi efendim, Avrupa'dan toprak verilmiyor.
Biz almasını biliriz aslan, çık dışarı.
Ne oluyor?
Seninle görüşeceğiz. Daha bir Fransa'yı kapitüle edemedin. Hadsiz.
Aa,
Ne oluyor lan?
Çık
Çok racon,
Mussolini çok ayıp.
dışarıya.
çok racon koydun.
Çok ayıp yavrum.
Çok ayıp ettin.
Direkt savaş sebebi oluşturuyorum efendim.
Mesela Afrika Fatihi S P G'ne.
Bizden güçlü olması umurumda değil benim.
Yapmasak mı? Yapmasak.
Şurayı bana bırakır mısın? Özel ilgi.
Efendim bana S P G verebilir misin savaşta? Biz de oynayalım azıcık. Evet, bülbül zaten ötmüyor.
Ya neyse hadi hepsini biraz bana bir şeyler ikram edin de hani yani.
Ya biz burada Almanlara kafa atmayı planlıyoruz.
Ya Roman'ı alacağız vereceğim. Şeyi alacağız vereceğim.
Şşş. Al yavrum, al şunu.
O onun bunun değil de İberya'yı mı teklesem ben?
Buyurun Sayın Mussolini.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Bizim sizlerle nacizane isteğimiz bu sizin eski dostlarınız şişleyen Almanlara karşı birleşmek.
Hoş bulduk.
İkimiz alırız bu lavuğu.
Ve Latin İmparatorluğunu sizinle beraber şahlandırmak.
Biz de Brezilya hükümetiyle birlikte ayrıyeten savaş açabiliriz Almanlara.
Tamam.
Ölüyor.
Efendim bakın şimdi size savaş taktiğimi anlatıyorum. Bu görmüş olduğunuz şirinler var ya.
Evet.
Bu şirinler efendim güçlü şirinler. Bunlarla tankların arkasını sabitliyoruz, tamam mı?
Bunun S P G'si var. Bir anti-tank bassaydık güzel olurdu.
Adam Holy Roman kurmuş.
Anti tank şimdi basalım mı?
Sadece S P G, S P G'si var. Basabiliyorsak basalım. Messe neden Garnizon
Petroller de bana
Sayın Etiyopya, dört yıldır increase ekonomi gidip nasıl hala bağımsız olamadınız?
Division'ı tutuyor?
Sadece merak ettiğim şey bu.
artmıyor.
Messe neden garnizonu tutuyor?
Ben, ben ayarlı ya, ben işte deli bir adamım.
Kalk kalkmıyor mu?
Ben onu ay- ayarlayayım.
Etiyopya geleyim mi faction'a diyor da şey değil mi, dünya kuralları gereğince.
Şş, ben buna bir çıkartma hazırlayayım, bekle. Sen normal orduyu bir ayarlasana hemen.
Buyurun Sayın Papa.
Neredesin çocuğum?
Sayın Papa.
Ben buradayım.
Sakin ol, sakin ol Bedevi. Efendim neden ittifaka girmiyorsun yavrucuğum?
Ah, buyurun, tamam.
Efendim?
Efendim onu bunu bırakın. Hayatın gerçeklerini konuşmanın vakti geldi size. Doğrular söyleyeyim mi?
Ben girmek için istek attım.
Ne doğrusu?
Beni reddetti bu Araplar.
Ne dedi? Az önce dedim ya
Reddettiler. Ayıp yani.
Beni attı fraksiyondan.
İspanyollar beni çağırdı diye. Az önce dedim ya beni İspanyollar çağırıyor diye gidip geliyorum dedim ya.
Evet.
Ne dedi bana biliyor musun Papa?
Ne dedi?
Sen İtalyanlara yavaştan yolu ver, Almanlarla biz itme harekatlarını yavaştan başlayalım dedi.
Neden bunu
Ciddi mi?
Yalan.
Ben dedi sonra dedi ki sana Filistin'i vermedi, Musul'u vermedi.
yaptın? Saime neden bunu yaptın Saime? Ben seni seviyordum.
Efendim yalan söylüyor. Bu
Yalan.
Sonra
Araplara mı inanacaksınız yoksa Hristiyan kardeşiniz mi?
Değil mi? Bence önce Araplar ölsün sonra dünyaya kaldıralım.
Bunu telafi etmek için ittifaka katıl ve Almanlara karşı.
Efendim zaten istek attım, kendileri reddetti.
Almanlara karşı tüm gücünü kullan. Bir de sana on dokuz fabrika dönüyoruz. Onun onunu dönüver.
Mussolini S P G'leri verirse Afrika'yı fethedeceğim de bir
Ya bu Afrika sence asıl cephe Afrika mı sence? Senin Afrika'yı
Afrikalıların.
Çok saçma olur.
fethetmen bizim için çok değersiz bir şey. Seni üzmek istemiyorum ama. Hani fethetsen olur, etmesen niye etmedin demeyiz sana.
Peki.
evet Mısır'ı demantlayacağım derken şaka yapmıyordum.
Yani efendim yapacak bir şey yok. Aldın mı Mısır'ı?
Almış cidden. Helal olsun.
He, sen bana bir toprak ve su ikram eder.
Tabii ki, tabii ki senin için aldım zaten benim çikolata kardeşim.
Ha, ver ver.
Efendim bakın bu yeni şeydeki üç tane medium tank sizin.
Benim mi?
Ama bakacağım.
Hayır.
Çocuğa da bir S P G vereydin ya, o da kullanaydı.
Kalbim kırıldı.
Vereceğiz efendim yani herkese vereceğiz.
Ulan da bir, bir sivilim var Allah belamızı verdi.
Yemencim canım benim şu aşağıyı versen. Bu Uganda'dan aşağı.
Görüşelim diyor.
Kaput bırakacağım.
Hıyarı sen gel yazıyorum efendim.
Gelsin, gelsin. Başkentime gelsin.
Etiyopya satarım oraları sana. Ben dördü aldım sana üçe bırakırım.
Ya git.
Sana savaş açarız.
Ya he he.
Buyur.
Çok var.
Ee, Roma.
Sen bir de demant atabilecek durumda olduğunu düşünüyorsun yani.
Evet.
Gel al.
<laughs> Düşünüyorsun bunu baya baya.
Gel al ya.
Bir de başkent istiyor ya.
O zaman Roma.
Ay ben şok.
Mussolini ne oluyor sana?
Ya Mussolini ne oluyor harbi?
Yani bu kadar iyi şok olan bir insan görmedim. Saygılar ve selam.
Mussolini oldu üç harfli Mussolini.
Ay ben şok yani.
Yani Mussolini'nin mükemmel şok
Yani adam sek erkek
Efendim
olması.
Stalin geldi, Stalin geldi.
Çıkartmayı kullan.
Stalin, Alman bize giriyor sen Alman'a. Nasıl taktik?
yüz güne T kırk dördümüz geliyor.
yani yapar.
Şuraya baksana.
Ya şöyle söyleyeyim, bizim bile yerde neredeyse sekiz bine yakın uçağımız var ve daha düşeceğiz.
Şşş. Mussolini.
Var yani, daha gücümüz var. Heh.
Görüyorsun değil mi?
Görüyorum, görüyorum evladım.
Oraya öyle bir gir.
Almanlarla bir görüşmelere başlayalım. Sizlere daha sonra görüşürüz.
Yani Frankfurt'a kadar artık dimen dedin de ultimatomu verin.
Görüşmek üzere. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Tabii hoşça kalın.
Tabii efendim, görüşmek üzere.
Şuraya yedek piyade çekelim de bak. Pakıt makıt yeriz.
İngiliz olmanın anlamı.
Efendim yok yok, manpower yok. Ambargo attı bize İspanyollar ama.
İspanyollar bize ambargo attı. Sıra bunlarda Almanlardan sonra. Alman harekatımız başarılı olursa bu şerefsizlere de giriyoruz.
Hepsinin. Başarılı olacak efendim, biz güçlü olduğumuzu düşünüyoruz.
Yemen bence sen bir isyan edeceksin gibi ama.
Bir Arap Baharı görecek miyiz?
Bilmiyorum. Sovyetler de bana kışkırttı. Hani bu Almanlarla müttefik bu hani biz saldırıyordu bunlar Almanlara. Adam bana sen
Konuyu değişme, konuyu değişme sen. Bir isyan edeceksin gibi.
Sen al şu iki S P G'yi sen.
Efendim hoyda.
P P'yi harcama.
Harcamıyorum.
E, petrol lazım mıdır acaba?
Oğlum tank yok oluyor bizim ya.
Lazımdır acaba.
İçi bomboş.
Efendim nasıl yani altı yüz otuz açık var sadece.
Oraya yedek ordu lazım. Adam çıkartmayı bile savunuyor lan.
Efendim ben paket atıyorum, paket atıyorum. Siz rahat olun.
E, şöyle yapalım. Ben Afrika'yı kazandırayım mı size?
Almanları paket atıyoruz efendim. Bir dakika, sen şu anda sadece bizi...
Oğlum buraya yedek orduyu indiriyorum ben.
Beni savaşa kollayın.
Nerede kullanıyorsun? Biz hiç görmüyoruz onu.
Medlerin ölüyor Mussolini.
Hayır.
Efendim niye orada metlerimiz ölüyor biliyor musun? Çünkü karşıda beş bin tane fighter var. Efendim biz niye oraya otuz fighter'ı koymuşuz?
Bu arada roket artları basımına başladım. Tehlikeyim yani.
Çok erken ya. Bir şey diyeyim mi?
Abi piyadelerin içine koy.
Bin, iki bin yılına yetişir mi o iki bin yılına?
Y- Bilmiyorum. Birazcık uzun sürebilir basım. Neyse ben Afrika'yı kazandım, bana yeter. Ben bundan sonra Afrika'yı isterim.
Efendim ben de Almanları yukarıda pushluyorum. Umarım tutuyorsunuzdur.
Amacım o yönde. Yani papa, papa
Amacınız
Tutuyor tutuyor da.
olarak sahaya indim, sahada dövüşüyorum.
Oha, Papa'nın şey bin vuruyor.
siz gerçek. Efendim size zayıf değil dedik o division'lar. Yere bir S P G düştüm efendim, onu alın.
Horse'lar her türlü Döverker orası, Hill orası. Haberi yok onun. Bak yedi yüz vuruyor.
Aa burası da diyor diyecek.
Bak bu da görüyor musun bak hep bunlar Afrika değildi ben neresiydim? Arap, Arap zekası bunları.
İçimdeki sanat aşkını öldürdüm.
Efendim ben Almanlara girdim bu arada. Çekoslovakya'ya kadar pushladık. Hatta ittirdik, Çekoslovakya içlerindeyiz.
Sayın Papa,
Evet evet
Ee, çok hızlı
verdiğim taktik nasıl?
görüyorum.
gitme ama. Hızlı giden atın
Yok yok oraya arkaya division sokuyorum ben, siz merak etmeyin. Orayı pinlemeye gerek yok evladım.
Helal be, helal be Papa be. Sek erkek Papa.
Nuri Papa ya. Nuri Papa ya.
Sek erkek Papa işte.
Lan sol taraf gidiyor ya. Etiyopya şuraya tank çek ne olur. S P G S P G.
nereye? Ha.
Sol tarafa, Fransa tarafı.
Efendim bu arada Afrika'ya da bakarsınız bir ara. Yani görüyorsunuz.
Ya bakamayız. Sence şu anda bakabilir miyim? Ya bak, bak çok konuşuyor.
Afrika'yı ne yapayım ben?
Efendim bir benim yönettiğim cepheye bakar mısınız?
Dur bakacağım.
Almanları yok et.
Allah geliyor geliyor şuradan geliyor.
Geliyor mu ne? Ne? Oraya S P G lazım arkadaşlar.
Bak bak.
Bak arkadan paketlarız onu S P G getirirsiniz.
E, paket yiyeceksin, paket yiyeceksin. Çek şunları.
Lan kırk bir tatlılarını çeksene oraya. Efendim anti-tank bayağı upgrade'ledik anti-tank'ı.
Lan bari petrol metrol. Oğlum oraya ordu lazım acil. Sol tarafa bakacağım diye sağ tarafı geri kaybetmişiz.
Sol tarafta biz yok ettik efendim.
Neyse burayı tekrardan paket alıyorum ben.
Biz sol tarafta yok ettik efendim Almanları.
Ben orayı hiç görmedim.
Siz rahat.
Olur olur.
Sağ bir şey yapıyoruz.
Ben şu paketi bitirelim de.
Yeriz yeriz.
Tamam. Oh be.
Bak bak bak. Tanka karşı nasıl savunuyor. Bak görüyor musun? Dalga geçtiğin at. Al.
Bir.
Sayın efendim, başkentinizi izinsiz aldık da görüşebilir miyiz?
Söyleyin.
Tamam mı? Git dayı git.
Yok yok.
<laughs> Kış.
Yani demandse yuh deriz.
Yok yok, demat değil efendim. Yok demat değil. Efendim şimdi biz gördük ki bu savaşı siz kazanıyorsunuz.
Yani çıkarcı mısınız yoksa siz de diğerleri gibi?
Benim sayemde. Çıkar mı? Yok öyle bir şey.
Yani efendim istiyorsanız size uçak verebilirim.
Bedevi.
Bir.
Yok benim on K uçağım var zaten.
Efendim onların ismi Black Widow mu?
Black Widow değil ama Black Widow'la kapışır.
Evet.
Sanmıyorum efendim yani. Bizimkiler de var.
Oğlum şuraya gelsene, nereye gidiyorsun?
Bunlar Fransa'nın üst kıyılarını bize vermeniz karşılığında
Geri dönüyor.
Ha.
Efendim size yüzde on petrol artı bakalım kaç kadar?
Efendim bizde olan şeyleri teklif ediyorsunuz ama.
Sizce oradan bakınca petrole ihtiyacımız var gibi görünüyor mu?
Biz bayağı bir düşündük ve reddettik değil mi?
Şu
Adamda
Ha evet.
tankını bir yok edelim şunun ya.
on tane
S P G'li
Sayın Nusrat, kalbinizi
Efendim en son
vursana şuna.
kırmak istemem.
ama Papa da benim kalbimi kırdı. Hani böyle yaparak.
Dua et sadece kalbini kırdı.
Efendim ama bizde olan şeyleri teklif ediyorsunuz.
Neyse Amerika bana bir on tane sivil atarsa belki fikrim değişir.
Efendim?
Rusya
Ya senin
Poşeti alsana direkt.
niye girdi efendim?
neyin var?
Bu adamı niye herkes yiyor? Bizim hakkımız bu.
Amerika sizin kafanıza bomber koymadığı için şükredersiniz.
Burada. Onu al.
Sayın Etiyopya hükümeti.
Bedelini sat.
Sol taraf paket yemiş. Bana neden söylemediniz? Sağa bak dediniz ya.
Ya efendim sağ ben bakıyorum.
Hayır, bu Araplara bahsediyorum.
Allah, atlılarımı itmeye çalışıyor. Atlılarımı itiyor. Atlılarımı itiyor.
İter iter de. Bu bunun sonu oldu zaten. Dur dur şu piyadeleri ilerlemeye götürelim.
Default Paris mi?
Bu paketi öldürsenize direkt çok med var.
Ee, The Work yiyeceğiz ha.
Orayı itse de bir şey olmaz çok herhalde. En fazla endüstrimiz gider.
Strange'e bozulur. Harbi The Work yiyeceğiz.
Efendim şu paketi kaç yüzyıldır bitiremiyoruz, inanır mısın?
Şuraya bir...
Pinliyorum da ben. Şu hattı savun ki sağdaki orduya ulaşmasın.
Evet evet öyle yapacağım. Şöyle savunuyorum.
Efendim yaklaşık olarak biz bir milyon it- Alman kestik.
Oh, askeri açığı art dokuz K mı?
Et, çikolatamın da hakkı büyük. Çikolatamın da hakkı büyük.
Benim yok mu hakkım?
Çikolatanın hakkı büyük elbette.
O atlılar ne can verdi biliyor musun?
Ne hiç yok. Biraz daha konuşursan Etiyopya'ya seni hediye edeceğim.
Ben ileriye uçak yerleştiriyorum.
Efendim zaten bitti ki Almanya.
Neden?
Bizim için bir ölü artık.
Peki Faction'ın lideri
Olsun, garantiye alalım.
Savaş skoru kaç şu an?
ben olmam.
üç dört İtalya diyor. İtalya.
İtalya yok etti ya.
Ben Ali, İtalya.
La Ali İtali.
İşte bu be. İtalya ya. İtalya gücü.
<laughs> Seviyorum.
Oh!
Of be.
Düşürdüm, ben girdim o Stuttgart'a.
Bir dakika. Ben hepsinin ensesinden tutuyorum. Holy Roman kuracağımızı söylüyorum. Kim bu?
Tabii ki, tabii ki.
Mesela başka kim var? Efendim biz Holy Roman kuralım, sonra toprak paylaşımı yapalım.
Kurayım.
Şimdi Sovyetler Birliği ve Danimarka terk etti.
Sweden.
Ve toprak moprak yok.
Herkese racon koyuyor.
Yalnız zaten
Yürü git.
Yürü aç.
Al ve git artık.
Çocuk.
Susun artık. Gidin burada.
Evet, buyurun.
Ben İspanyol. Size bir demantımız var.
Tabii dinliyorum.
Ne varsa.
Iberian Regorian'ı biz senden demantlıyoruz.
E, biz de sizden elimiz boş gitmeyelim diyoruz ve Afrika'yı demandlıyoruz.
Tamam. Hadi elin boş git.
Onu al, sorun değil.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ana karanı veriyorsan onu alabilirsin.
Efendim hiç gerek yok. Ben savaş ilan ettim.
İyi günler, iyi günler.
<laughs> İyi günler. Halifelik kurdu lan
Şey, Arap
İşte bu.
o.
savaşa gel Arap.
Aynen, savaşa gelsene.
İşte bu.
Çabuk savaşa gelmen lazım.
Kurdunuz kurdunuz mu?
Asker çekemiyorum Arap.
Çabuk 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 çabuk.
Al.
Kollayın, kollayın beni. Al, diğer yerleri de İtalya'ya vereceğim. Sana gram toprak yok da.
Sen ağlıyor.
O yeter zaten ya ona. Sen bir Suudi Arabistan'a geri dön yeter bence.
<laughs> Bir zahmet yetsin ama. Al.
Lan ona veriyorsun
Allah
Ben bu
hala.
yanlışlıkla.
ben bu Danimarka ile İngiltere'den bir emanetleri diyeceğim de
<laughs>
Sen de bizim emaneti ver.
o İngiltere neresi? Ee, iyi oldu, iyi oldu.
Heh, böyle güzel oldu ha.
Ben hala elli fabrik.
Hmm. Tadından yenmez.
Bir de gün geçtikçe fort döşemiş. O her yer beş bu arada.
Hı hı. Arkayı falan fortlamıştır full. Yo, arkayı fortlamamış da şu an.
Onun büyük ihtimalle arkada halısı da vardır biliyor musun? Çok askeri var bak.
Evet evet aşırı askeri var.
iki yüz elli üç yüz diyor. Bu değil. Oyunun başından beri basıyorum. Ben de beş K motorize var. Ah belki kullanırsın.
Oğlum atsana lan. Az, oğlum biz az, az önce hayvan gibi çekiyorduk motorize açığı. Sen niye bize göndermedin?
Söylemediniz ki. <laughs> Onu başta dediniz ya çekeceğiz diye. Ben basıyordum öyle kalmış.
Bakayım hala var mı? Şu an motorize açımız yok. Oha oğlum otuz sekiz K motorize açımız varmış, sende kalsın. Yok salmıyor.
Yok o sürekli reinforce atar ya.
Amerika'ya sorsana giriyor muymuş? Girmiyorsa bitir. Aa Justify atmış.
Tamam.
yirmi beş gün. Amerika'nın burada toprağı var mı ki? Aa var, adaları var.
Var adası var, oradan bombalar büyük ihtimalle. Üste de çevirmiş orayı. iki bin iki havalimanı basmış sap.
Dur ben onu Casablanca'yı da vereyim. Şurada zaten naval şey var. Dockyard. Tanka gerek yok. beş tane bassak yeterli. Bir şey yapalım. Dağcı basalım. Çıkartma atmakla meşgulüm. İspanya zayıf şu an çünkü iki cepheye birden bakınca zorlanır. Ve ittik de biz.
Hmm. İtildi mi?
Hı hı.
Aha, tam direkt yılanlayacağım ben ya. Tank çekti.
Çeksin. Ben bilerek vurmuyorum dört tankımla. Diyor atmaması için. Hı, istediğim oldu şu an. O bana vururken yakaladım bir de. Çok güzel oldu. Şöyle kaçırmadan. Arkaya piyade yer. Burayı yardıktan sonra sen direkt yılanlamaya başla.
Tamam.
Soldan yardık da sağdan çekiyor bak. Çok tank çektiğim için. O state'ten bir tankı geri çekeyim. Belki faydası olur.
Yo, altyapısını falan ben geç.
Aa çıkartma başarılı oldu. Dur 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 dur.
Aha.
Barcelona'yı vursana. Barcelona'yı vur hemen.
Buraya.
Aa paket diyecek tanklar. Hayda burayı yarmışız. Şurada çok güzel paket attık bu arada. Güzel bir paket daha attık burada. Orada orada orayı vurma.
Gir gir Madrid'e gir. Rush var şu an Madrid.
Yılanlayayım mı? Bir yılanlayayım o zaman.
Gir belki düşer.
Yok düşmez de. Benim şu paketi atmam lazım. Denediğim bir paket var şu an. Güzel abi onu da attım. Aa İsveç ordu çekmiş. Lan İsveç'in ne işi var burada? Sen öldün be İspanya. O ambargoyu yollamayacaktın bana. Nerede ki başkenti? Cidden orada mı? Evet. Buna sadece evet derim. Ana karasını alalım yeter bize ama. Ana. Sovyet Danimarka'yı şişlemiş lan.
Daha girecek yer kalmadı.
Şunları da bitirelim.
Düş artık be.
Oh be. Dur puppet alayım da bari. Ne oldu bakalım. Ha bu da puppet'ın tamam. Yavrucak versin de bana gitsin. Güney Amerika'sında yaşasın.
Şurada, şurada var, şurada.
Islas Baleares.
Verdim verdim.
Ha.
Oh.
Tamam hadi.
Sonunda sonunda. Büyükmüş. Aa Roman Empire'ı da kurabiliyorum. Ne güzel lan. Hop. Aa Roma'yı kurdum chat.
Diyorum da gerekmiyor dedi.
İngiltere'ye gerekmiyormuş. Tamamdır. Abi artık multide de Roma kurmadık demeyiz.
Gerçi bir kere daha West Roma kurmuştuk da normal Roma'yı kurmamıştık herhalde.
Ee bu Mussolini'nin tacı değişmedi.
Kanka o şu normalinde oluyordu.
Oyun başlamadı herhalde. Ben bir bakayım.
Yok yok, o normalinde oluyor. Bunda olmuyor.
Ee,
Ha, hadi bakayım.
Jules Mussolini mi ne öyle bir şey yazıyor hatta.
Her şeyde o normal romanda.
Hmm.
This is Sadrazam Power. E o zaman artık chat, sizi bu manzarayla baş başa bırakayım. Burada ne yapmışız? İspanyol konvoyu kesmişiz. Güzel güzel. <laughs> Submarine'le İsveç kruvazörü mü almışız? Aynen, İsveç kruvazörü kesmişiz beş tane. Çok güzel. Şöyle şu manzarayla sizi baş başa bırakayım.